Evet arkadaşlar, 5. maçımız muhtemelen son maçımız olur. Yani bu videodaki. Koçbaşıyla şuna bir vuralım. Duvar yıkıcı. Bu ne ya? Troll deste gelmiş.
Bir bina. Sen az önce full deste dedin ama.
Hayır, troll deste dedim.
Ha.
Tamam, en azından troll deste değilmiş, tamam.
Yani çok iksir harcadıkları için yani.
Tamam. Buz büyücüsü o kadar vuramaz.
Hatta vurmaz.
Buz büyücüsü tek galiba iskeletleri tek atabiliyor.
Olabilir.
Ruhları falan tek atamıyor.
Aa, aslında silahşör bayağı antiymiş ama.
Bayağı güçlü bu arada slasher yani. Zehir. Çarpma. At. Güzel. Zehir eritti. Top. Haydut. Bandit diyordum. İngilizcesini söylüyordum ya. <laughs> Bandit. Vur bir tane. Tamam. Ha. Yok ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz. İki tanesi kule öldürürdü.
Ben yine de kuleye vurmak için yaptım.
Tamam. Şöyle bir goblin yıkıcı atayım. Şuna. Defansif. Goblin yıkıcı yürüyemeden patladı ya. Hiç beklemiyordum.
Yanlışlıkla elim kaydı.
Tamamdır, sorun yok. Çarpmayla şey yaptım. Tamam. Çarpma günü kurtarıyor. Şöyle bir zehir atalım. Ya birazcık şey atabilirdim. Sağa doğru. Sağa doğru atabilirdim.
Olabilirdi.
Neyse. Bir sonraki zehirle ölür. Kaybeder. Minyonlar atalım.
İnşallah döndürür.
Tamam, benim zehir zaten kaç vuruyor bakalım. 186 vuruyor. Çarpmayla beraber
Ama çok çok
döndü. Tamam, aldık. Aynen. Kalbimizi atalım. Bu maçta böyleydi. Videoda bu kadardı. Hadi görüşürüz.